Böyle devam ediyor. Dolu yağıyor, dolu yağıyor. Evet arkadaşlar, bugün kıyamet oluyor.
Allah rahmetini yağdırıp duruyorsun ikisini.
Valla bu yine acı.
Bunu Damla'nın milyonluk zeytinyağı.
Ya ben Milyon dolar. Salatasının son hali.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mangal vloguma hoş geldiniz. Bizim vizeler bittiği gibi hemen bir mangal planı yaptık. Tekrardan Hacı Kadın Mesire alanına gideceğiz. Eğer izlemediyseniz Part 1 ve Part 2 izleyin ve bizim mangalda nasıl uzmanlaştığımızı göreceksiniz. Böyle bir artan skalayla ilerliyoruz. Burada kömür.
Kral burada.
Yetişemeyeceğim sandım. Dikimev'de bir trafik vardı. İndim metrodan.
Tavuk.
Bomba. Et yoktu.
Başlıyor.
Et yok. Normal patatese kıran girdi. Zaten tatlı patates aldım.
Alışverişe gittiğimizde bir yoğurt aldım arkadaşlar. Sadece 3 kilo yoğurt aldım ve 2 kaşık yendi. Ve sonra beni alışverişten men ettiler.
Parayı da getirdim.
Bu sefer ama Damla ile Beyza yaptı. Tatlı patates de Reyhan almışlar. Daha üstü yok.
Bir de mor da marul da bir garip dedi. Ama o marul güzel bence. O
Evet, marul güzel.
Hangisi?
marul güzel.
İndik otobüsten, alana doğru ilerliyoruz. Ve havada güneş açtı. Şükürler olsun, yağmur falan yok. Gideceğimiz yer zaten biliyorsunuz kapalı kulübe. Yani Mangal Vloğu Part 2'deki yere gidiyoruz. Olmazsa olmazımız.
Odun toplama.
Her mangalda ilerleyemediğimiz tek durum ne biliyor musunuz?
Duydum bugün yani. Gerçekten orada Damla'yı görünce.
Çakmak. Çakmağı unutuyoruz. Mangallarımız için çakmağımız yoktu.
Sayar sigara.
Milletten dileniyorduk. Grubun bir çakmağa ihtiyacı vardı. Çakmak, su, sarımsak alacağız.
Biz bugün piknik yapmaya geç kalacağız.
Bunu mu alalım?
Abi biz bir tane 5 litrelik su.
Eti toplamadık abi.
Geldik. Önceki geldiğimizde kapalı kulübelerde oturduk. Fakat kapalı kulübelerde yer kalmamış. Hepsi dolu. Üstü kapalı kanaryalarda bile yer kalmamış. İnşallah yağmur yağmaz diye dua edeceğiz. Yağmur yağarsa ne olacak bakalım yani. Hep beraber izleyeceğiz. İnşallah yağmaz.
Hadi lütfen oturun. Ben açım.
Ben de çok açım.
Ben açım lütfen. Biz kahvaltı edelim.
Ama İbrahim insan bakar ya. İbrahim bakar ya. Eşit mi bunlar?
Biraz önce dediğim <laughs> aralarında 10 saniye var.
Biz piknik alanına geç kaldık arkadaşlar. Tamam, ben giriyorum.
Dur.
İğrenirseniz çok da umurumda değil.
Yok. Salata vardı işte. Birazcık al şuraya.
Otlamaya geldik çünkü, değil mi? Salata bar.
Salatadan yersen seni döverim.
Sus. Tabii ki yiyeceğim.
Hadi bakalım.
Öyle bir güzel yapıyor ki.
Etten yersen ye.
Ay dur. Tuz. Alın arkadaşlar.
Dök. <laughs>
Ben getirdim, tuzluk getirdim.
Derman olurdu. Tamam dur. Ah, yoğurt olaydı iyi olur.
İyi, İbrahim.
Zıkkım Damla. Damla bir tadına bak.
<laughs>
Şerefsiz insan her şeyi yapabilir.
Bu arada rengi şimdiden iyi oldu ha.
İlk defa 3. pikniğimizde tuzluk getirmeyi başardık.
Şeyma ve Beyza gelmedi arkadaşlar. Geç kaldı.
Tamam kanka.
Gelmedi ne ya?
Onlar bugün geç kaldı arkadaş.
Tamam. Hadi görüşürüz. Erkeklere dandik mi veriyorlar?
Evet.
<laughs> Adam yerine koymuyorlar.
Yo, Sütaş'ın sütü falan da meyve suyunu kimse çok almıyor. Bugün ben aldım. Süt alıyorlar.
Erkekler şaşırır.
İbrahim'e sadece bir piknik için aldığı el sabunu.
Bu arada en çok kullanacağımız şey, reklam yapayım, Ebru.
Bize sponsor ol.
Devam.
Hayaller pembe domatesle kahvaltı hayatlar.
Ve tatlı patates.
6 falan aynen.
Aa ya.
Vallahi bu acı ben diyeyim size. Bence acı.
Kesin bence. Ben dün üstten şöyle
Bir de yediğin şey.
Bir baksanıza ya.
İçine mi acı?
Bilmiyorum, bana acı geldi.
Bakayım bakayım.
Bana da acı geldi.
Bildiğin kötü bir acı mı? Küf acısı mı?
Kötü bir acı kanka.
Acı.
Küp acısı ne? İbrahim der mi?
Abla her türlü acı.
Ben.
Bilmiyorum.
Kısmından versen iç kısmından.
Ay.
Belki dışı öyledir.
Damla iç dış. İçi neyse dışı da. Vallahi bu yine acı.
Ama yok, ben bunu yemem ya.
Yo, ben bunu beğenmedim.
Ben bunu yemem.
Değil, gibi.
Acı değil mi ya?
Acı.
Ya
Ben beğendim.
Acı.
Sema sen ne düşünüyorsun?
ben de beğendim.
O zaman
Ya normal.
Ben olmamasını tercih ederim.
salata ben de olmamasını tercih ederim.
Ben de olmamasını.
Sayar bize ayrı bir tabağa koyalım doğru.
Tamam. Nasıl böyle?
Saklama kabı damlanın mı?
Aynen.
Evet. Abla bol çizikli göndereceğiz sana.
Bir şans. Tamam değil.
Şerefsiz insan her şeyi yapar.
Ben ne yapayım Allah aşkına bana?
Yağıyor zaten.
Şaka. Allah'ım lütfen hayır.
Ya.
Yağıyor, yağıyor.
Yağmur yağıyor.
Hazır. Köz domates, patates,
İbrahim bu biber
biber, tamam. Biberi alın. Diğerleri.
Yenir mi buraya dışında?
Patlıcan. Abi tavuk at.
Tavukla bir dilim salatayı eşit
Bir çeşit salata mı?
Arası.
Yağ verin. Zeytinyağı nerede?
<laughs> Damla'nın zeytinyağı.
Damla. Damla'nın milyonluk zeytinyağı.
Milyon dolar.
Bu mu?
Allah aşkına.
Yapmayacağım Çok salata var.
Damla sen ağzından içtiğin suyu mu şey yaptın bize?
Çok salata var. Sayar doymayacak.
İki kişi oturan herkes şemsiye tutacak sırayla.
Salatamız burada arkadaşlar.
Ben de ton balıklı yemek istiyordum bunu.
Ne? Şerefsiz.
Şey görmedim.
Şerefsiz insan.
Dalga geçti ben de sabahtan
Dur.
Gel gel.
kanka.
Afiyet olsun.
Ver ver. Sırayla tutalım.
Hayır.
Ana ben et yemeyin. Damla beni otçu yaptı. Otçu yaptınız beni. Damla dur.
Oflamaya geldi, oflamaya geldi.
Böyle bir lezzet yok.
Gözüme dönmem lazım. Kapanınca.
Evet. Biz bu havalarda piknik yapmayı çok severiz. Bu havalar <laughs> bizim havalarımız.
İbrahim bir tane tavuk pişirmişsin. Kar, kış.
Hani ama evet.
Yağmur, çamur. Ben isterim. Şu an seni bozacağım.
Görsel şölen yemin ederim. Ay dur, döküldü.
Yine
Şeyma bunları görmedi.
Buraya versene koyar mı?
Şeyma'nın şeyi ve yine bir ayran.
Şeyma yine ayran kokulu.
Ya hayır. Ya hayır, şaka yap.
Vallahi Beyza yaptı.
Ya. Ya ben bunu koydum, bardak döküldü.
Beyza yıkayacak.
Yıkarım ben.
Kanka ayran ne kız gidiyor.
Kanka kokuyor.
Evet.
Okey. Aradaki seyircileri selamlıyorum.
Ver ben yapayım.
Ama en ince
Bana salata ver Damla.
Vay, bir daha söyle. Bir daha söyle.
Salata Damla, aç kalacağım aç.
Büyük almış, çok iyi.
Bu kadar eti aç kalıyorsan İbrahim.
Bence İbrahim benim salatamı çok beğendi, yalandan söylüyor.
İyi.
Oh oh. Mis mis. Yağmurlu bir salata mis.
Tam da buraya konuşuyorsun ya, kim anlatıyor diyorum.
Yağmur yağıyor.
Çok geldi bu sefer, ne yapacağız?
Yok herhalde değil.
Seyirciler siz açıkta kaldım. Kusura bakmayın.
Kusura bakmayın.
Ne yapayım bunları şimdi?
Ya.
Pişmemiş.
Bakın hepsi de bir kısmı şu. Bak mesela bu yanacak. Bunu çıkar artık.
Evet ama bunun arkası pişmemiş.
Aç onu. Arkasını çevir. Allah'ım ben açıkta kaldım.
Tam çevirdim işte.
Arkadaşlar telefonlarınız gidiyor.
Benim ya. Benim
Ay benim telefonum. Mangal Vloğu Part 3 böyle devam ediyor.
Her mangalda bir şey yapmamız gerekiyordu zaten.
O kadar yağmur yağıyor ki şu an herkes toparlanıyor gidiyor.
Tamam ya, iyiyiz bence. Damla ekmek, damla çarpılacağız.
Biz böyle bir çözüm bulduk. Damla salatasını koruyor.
Peşinde
Vatanını savunur gibi salatayı savunuyor şu an.
Bana yeni tabak.
O kadar kötü, o kadar şiddetli yağdı ki şu an 5 dakika içinde her
Allah'ın gücüne gitmesin. Kar da yağsa oturacağım.
Yağacak. Şu an yağacak İbrahim.
yer göl.
Daha oturacağım, ne yapayım?
Burada mangalımızla bakıyoruz bir yandan etlerimize.
Ana sıcak. Kıyamet kopuyordur o sırada biz.
Şu an oturacağım yer bile çok ıslan. Neyse şu an yaşadıklarımız kötü olabilir bir tık ama bunu da çok güzel bir anı kalacağına inanıyorum. Baksana ya güneş açıyor. Güneş ya ben güneş açıyor diyeceğim.
Ben... Aa dolu başladı.
Yağıyor şu an. Ben
Yiyecekleri içeri alın.
kanka, dolu yağıyor, dolu yağıyor.
Ekmek.
Bu tarafa gel.
Salatanın kapağı.
Ben
Sana
sen bir daha konuşma.
Ben böyle şey görmedim ya.
Damla'nın salatasının son hali.
İğrenç. Abi örtüme bir de gözümün önünde bakıyor. Yıkandı zaten, örtü yıkandı, yıkamamıza gerek yok. Erik kaçırdı.
Zeytin yiyecektim ben.
Bırak ya.
Ya Zeynep götürme. Gerçekten güneş açtı, yemin ederim.
Salatamı korudum, ne
Ekstra bir doğal afet gelmezse güneş açtı yani arkadaşlar.
Şeyma'nın örtüye bakışı.
Ama şu an bizim masa pert.
Şeyma.
Gerçekten nazar değdi, yemin ederim. O domatesli, reyhanlı.
Ayda yılda bir bize bir salata yaptı artık, yaparken ne duası okuduysa.
Arkadaşlar Ice servisimiz başlamıştır.
Beyza. Hala yemeğe devam.
Ice servisimiz. Bu hale de düşecek insanlar ya.
Eşyalarımız battı. Ciddiyim, battı yani.
Bana bir tane poşet. Böyle gıcıklığına yapar.
İyi.
Geçen salata çoktu. Et
Şey.
Ben bir şeyler etrafa koyarken ne döküyorum ya? Herkes kusmaya başladı. Et tavuk yani çocuk da şey yemeyeceğim.
Şeyma ve Zeynep iflah. İflah.
İflas edecekler şimdi.
Aynen iflah, iflah ne ya? İflah olmaz bunlar olmaz.
Gözlüğüm hep şey olmuş ya.
Artık yapmayın şu çocuğa.
Güneşimiz açtı şimdi dolu yağabilir.
Evet.
Saat kaç?
Zeynep nazar değdiriyor çünkü. Ne istiyorsun İbrahim?
3. Soğuk çay, soğuk çay.
Çocuğu doyurun Allah aşkınıza. <laughs> Çocuğun biri
30 kere kalktım sofradan. Bir tadını çıkarayım.
Doğru vallahi, özür dilerim. Teşekkür ederim.
<laughs> Tadını çıkarayım dedim, sofraya bak. <laughs> Aynen tadını çıkarayım. Artıkları topluyorum üstünden. Kayara emanet ettim.
Orada köfte yok arkadaşlar.
Bana burası zaten yanıktı.
Bir şuraya göster. Neyi savunacaksın?
En sona koydun, en yukarıya.
Nasıl travma bıraktıysan çocuk tavuk. Bir daha bir şey yap.
Neyse soğuk çay.
Şükür Rabbime bugün çok da yedik içtik.
Aa bak tam da yağmur bir daha.
Rabbime hamdü senalar. Bence artık bu konuyu kapatalım.
Lütfen dua etmeyin.
Evet ya. Allah rahmetini yağdırıp duruyorsun. Rabbime hamdü senalar olsun.
Kanka yağıyor bu arada.
Eti kapayın.
Eti kapayın.
Poşet de yok.
Salatam bitti.
Yine mi ya?
Yapıyorum
Vallahi ağzımızı
Hayır.
Şemsiye. Şunu
Hayır.
açmayalım Allah için.
kapatsanıza. Oha! Sen kalk kalk sen git.
Kalk kalk kalk.
Ay. Lütfen bir şeyleri toplayalım artık.
Bıçak yok muydu?
Yağmur yağıyor, biz toplanırken şu an patates molası verdik.
Ben de.
Bıçak falan. Sana... Yok, ben normal patates tercih ederdim.
Yok ben yeter ya.
Değil mi?
Bal kabağı sevmem ben. Hatta tatlısı da
Ben çok severim.
Ya böyle mi?
var yani.
Ver ben de.
Çok nadir böyle seviyorum. O da ceviz falan şu bu daha fazla.
Koreler çok uyumlu. Ha, ceviz.
Ha.
İbrahim'in doğum günü 27 Nisan'dı ve biz o zaman kutlamamıştık. Bugüne saklamıştık. Şu an onu telefonu şarja takma bahanesiyle gönderdik ve pastasını hazırladık.
Gör güzel, gör gör.
Ya sus yani, ne olur yani.
Doğdun İbrahim.
Dün İbrahim, iyi ki doğdun.
Teşekkürler.
Allah'ım inşallah Zeynep bir daha çıkar. Zengin karı. Götüreceğim.
Bu saatten sonra çok kötü bir zamandayım inşallah.
Sus İbrahim. Dolu yağar, kar yağar. Kar yağabilir ben.
Ben şey dedim ya, kar yağsa da sonra dolu yağdı.
Ay.
Kozalak. Oha. Onu atmayın, onu saklayıp o grubun şeyi simgesi.
Hemen video hemen.
Biz toplandık ve hala aşırı yağmur yağıyor o güneşten sonra.
Islanan Z.
Hemen toparlandık ve şu an burada bir kafe var. Çay falan içelim dedik. Hem de telefonlarımızın şarjları da bitti. Şemsiye getirmişiz Şeyma'la ikimiz.
Gerçekten o sırada şemsiye kullanmayan ben.
<laughs> Kafeye sığınan garibanlar.
Şöyle bırakmak yapayım.
Kıyamet koparken Zeynep.
Gerçekten
Evet arkadaşlar, bugün kıyamet kopuyor.
burada da şurası felaket mahsur kaldık yani burada.
Mayıs'ın ilk günü dolu yağdı. Yazı beklerken kış geldi.
<laughs> Mangalımız yarım kalsa da hava şartlarından ötürü el vermese de yine de çok güzel yaptık bence. Mangal vlogumuzun part 3 kısmı böyleydi. Part 4, part 5'lerde görüşmek üzere.
Ama ben o yoğurdu gördüğümdeki şoku unutamıyorum ya.
Ben onu kazadan geçirirken ki şeyimi. <laughs> Sayar dedi ki güneş açtı. Şey dolu alnıma vurdu başıma. Beynimden vurulmuş döndüm.